Dikkatli olun.
Hadi hadi.
Hadi. Bu tarafa, bu tarafa.
Tigen, Tigen, korkma. Sakin ol, sakin ol. Çin'e dönmeyi başaracağız. Burada ölemeyiz. Kimse korkmasın. İlerlemeye devam. Geri dönmek yok, ilerliyoruz. Uğurlu kolyemi al. Bu seni koruyacak. Kardeşlerim hadi ilerleyelim. Gidelim! Çabuk olun.
Hadi çabuk olun, çabuk çabuk.
Çabuk çabuk.
Yardım et bana, yardım et bana. Dikkat edin.
Eğilin, dikkatli olun.
Dikkat edin.
Komutanım cephane getirdik.
Dikkat edin.
Cephanelere dikkat edin.
Çabuk olun hadi. Şenzel! Şenzel! Yardım et! Şenzel!